Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Neredeyiz? Çerkezköy Kızılpınar Atatürk Mahallesi. Çok güzel üç artı bir dairenin içerisine giriyoruz. Ebeveyn banyolu, mükemmel sıfır cephesi çok güzel bir daire sıfır. Gezmeye doyamayacağımız bir daireyle tekrar karşınızdayız. Şöyle bay, banyoyu ayrıntılı bir göstermeni istiyorum. Ayrıntılı geliyoruz. Alaturka tuvaletimiz, yatak odası dediğim gibi ebeveyn banyolu, klozeti, duşakabini, harici dolabı, aynası, kolay kolay bir ebeveyn banyosunda bulamayacağımız bütün özellikler var arkadaşlar. Çocuk odamız, bayanların göz bebeği, mutfağımız, dairemizin içerisinde arkadaşlar ankestremiz mevcut. Yine görüldüğü gibi birinci sınıf işçilik, jelatini üzerinde sıfır bir daire arkadaşlar. Balkonumuz neresi mi burası? Yeni yapılacak iş merkezinin hemen yanı. Ortaokul, ilkokulun hemen dibi. Arkadaşlar şöyle bir okulu da göstermeni istiyorum. Şöyle çok kısa hemen şöyle bir okulu da göstermeni istiyorum. Görüldüğü gibi caddeye cephe, hemen okul önümüzde, ilkokul önümüzde arkadaşlar. Kahveler durağına sadece yüz elli metre. Ve geliyoruz şöyle bir oturma odamız. İşçilik olarak gerçekten çok güzel bir daire ve salonumuz. Evet. <clears throat> Evet arkadaşlar, görüldüğü gibi led ışıklı açık bir cephesi olan çok güzel bir daire de tekrar karşınızdayız arkadaşlar. Burası Çerkezköy Kızılpınar. Burası kazandırır. Ali Akkoç her daim kazandırır.